Siz şu anda tüm ulusal basından yasaklısınız aslında, değil mi?
Evet, yani muhalif kanallarda da yasaklıyım yani.
Ama en çok da onlar izliyor. Ben biliyorum, bire bir biliyorum ne kadar çok izlediklerini yayınlarınızı, YouTube yayınlarınızı.
Evet ama yani onlar da işte göt korkusu diyoruz biz ona Türkiye'de yani.
<laughs>
<laughs> Ee, şöyle korkulacak da bir şey yok aslında o konuda. Çünkü her gün dışkılıyorsunuz yani zannetmeyin ki tıkalı.
Yani, evet.
Ee, şöyle sonra ben iki bin sekizde Serdar Akinan e, SkyTürk'teyken çengelli iğneye başladım.
<chuckles> Evet.
Ç apostrof engelli iğneye. Ç'de orakçılık şeklindeydi.
Topludan çengelli iğneye, evet.
Evet.
Müthiş bir zekâ bu.
O da sekizinci bölümde Ankara'dan gelen bir telefonla durduruldu. Hiç artık böyle tebligat falan da yapılmadan.
A!
Sonra bana o zamanlar ben tabii defile moda, Deniz Akkaya, memeler falan böyle bir popüler taraf var ya. Magazin salakları da çok meraklıydı bana kimlik olarak.
Hı hı. Çok. <chuckles>
<laughs> Onlar beni aptal bir eşcinsel olarak satmaya çalışıyorlardı. Ben kalelerin içten fethedildiğini bilen bir adamım. Ben onların dediği rolde onlara yaklaştım ama podyumlardan bütün mesajlarımı vererek e, kamuoyunun dikkatini almayı başardım. Ve bir gazeteci bana sordu, bak toplu iğne yaptın, RTÜK kaldırdı, çengelli iğne yaptın, telefonla kaldı, şimdi ne yapacaksın dedim.
<chuckles>
Beni kızdırmasınlar dedim. Başörtüyü takarım, Ahmet Hakan gibi Kanal yediden haberleri sunarım dedim yani.
<laughs>
Yani şöyle, daha sonra da Show T V'de biliyorsunuz, Show T V sıkıntıya girdiğinde bugün ne giyseni başlattım ve Türkiye'de büyük bir akımın öncüsü oldu.
Evet. Evet. Çok.
Daha sonra e, Artı Gerçek'te Uğur Tutçuoğlu ve Tuncay Mollaveisoğlu dönemindeki Mustafa Hoş'la da Ece Temel, Kur'an, Meltem Arıkan, Uğur Dündar müthiş bir kadroyla Artı Gerçek'e başladık ama orada da Truva atları nedeniyle durduruldu. Mahkemeye verdim, hak, hak işimi kazandım ama e, yani Mikonos Adası'na özel jetiyle künefe getirten adam, kanalın sahibi, bizim hak edişlerimizi ödemedi mahkeme kararı olduğu halde. Paravan şirketin Kadıköy'de bir oda olduğu ortaya çıktı. Ee, bazı şeyleri geç öğreniyorsunuz. Yani önemli değil.
Ya, evet.
Ama e, sonra da artık bir daha televizyon e, ve gazete falan, ben onlardan çok uzağım.
Evet.
O niteliğini kaybetti Türkiye medyada biliyorsunuz. Artık yani, yani pavyon muhabirlerini magazin müdürü yaptığınız müddetçe basındaki etikten söz edemezsiniz.
Doğru, doğru. Doğru.
Tanırım. Mehmet Barlas'ı da şahsen tanırım. Rauf Tamer'i de şahsen tanırım. Hepsiyle rakı masasında da oturmuşluğumuz var. Beraber seyahat etmişliğimiz var. Aydın Doğan, Ertuğrul Özkök'te ben götürdüm restorana onları. Santorini Adası'nda iyi bir restorana. Hepsini, ailelerini iyi tanırım. Ee, tanı